Sevgili takipçiler, dördüncü sorumuz natürel pırlanta ile laboratuvar pırlantasını neden kuyumcu ayırt edemez? Bu soruyu kısaca cevaplamaya çalışacağım size. Ee, natürel pırlantayı kuyumcunun ayırt edememesinin sebebi gerekli ekipmanları biz bulundurmuyoruz. Neden? Ee, laboratuvarın bulundurması gereken özel ekipmanlarla bunlar e, analiz edilebiliyor. Kimyasal verilerine, optik verilerine bakılıyor. E, ancak laboratuvarlar, yani I G I, H R D gibi iki tane çok önemli bir, e, çok önemli kurumun İstanbul'da önemli laboratuvarları var. Bu kurumlarda bunları test ettirerek biz size e, referans değerlerini söyleyebiliyoruz. Bu taş natüreldir ya da bu taş laboratuvar pırlantasıdır diyebiliyoruz. E, ama bir kuyumcunun hani bunu tutup ben gözümle anlıyorum demesi e, açıkçası çok cahilane olur. E, yüzde yüzü bunun yoktur. E, ben bile anlayamıyorum, o kadar söyleyeyim size. Yani aldığım eğitim vesaire belli. Sadece şüphelenebilirim e, bazı noktalardan dolayı. Bu da e, senelerin vermiş olduğu tecrübeyle şüphelenebilirim. Şüphelendiğim taşı zaten laboratuvara yollarım. Laboratuvara yolladığım gibi oradan sonucunu bir iki gün içerisinde alırım. Sizler de bu laboratuvarlara erişebilirsiniz. Zaten I G I'nin e, laboratuvarı Nuruosmaniye bölgesinde Altun Center'da en üst katta. H R D ise Vilayet Han'da. Bunların da adreslerini vereyim size. Nuruosmaniye'de hemen valiliğin karşısında. Buralarda taşlarınızı test ettirebilirsiniz. Zaten aslında e, bilgi kirliliğinin olduğu alanlar bunlar. Bizler size doğru bilgiyi verirsek siz de gönül rahatlığıyla e, bu taşları alabilirsiniz, e, test ettirebilirsiniz. I G I ile H R D zaten herkese açık. Son olarak da kuyumcuların e, bunu ayırt edememesinin ayrı bir sebebi de biz sonuç olarak e, dükkan içinde mikroskop bulundurup, işte Raman dediğimiz bir makineyi bulundurup e, taşlara bakacak vaktimiz yok. Sadece laboratuvardan hizmeti satın alıyoruz ve laboratuvar bize e, verdiği sonuçları size sunuyoruz. Zaten genelde laboratuvar pırlantası satan firmalar ayrı, natürel, e, natürel pırlanta satan firmalar ayrı olduğu için natürel taşları natürel satan firmalardan satın alıyoruz. Ondan dolayı oralardan e, herhangi bir laboratuvar taşı gelmemiş oluyor.